Eritiyorsunuz mu siz onu?
Evet şimdi ma- maç yapıyoruz 1 ve 1. Ben kaleye geçeceğim o şut atacak. O gol ya da gol tut- ben tutarsam o kaleye geçecek ya da ben kaleye geçeceğim. Sıra sıra kaleye geçip şut atacağız. Hani 1 1 1 1. Ekran hocam. Başlasın. Ay direkten girdi.
Balotelli 9 yıl beklemiş.
Gol.
Ah, değil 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 değil.
Gol oğlum file değdi ya. Buradan buraya.
Ha tamam hayır. Ben ben şöyle yaptım. Ben şöyle kurtarmadım mı?
Kanka değdi sen arkamdan kurtardın.
Can abi bir şey söyleyeceğim. Ben...
Ben görmedim. Ben video çekiyorum.
Görmemiş. Görmemiş.
Bir dakika lan.
Gol bir bir. Hadi bak.
Dur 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 dur. Dur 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 dur.
Oraya da.
Barış.
Bir sıfırdan iki bire çevireceğim. Dokundum.
Arkadaşlar bir dakika.
ya oğlum çö- çözülsün o kendi kendine. Hatta bir dakika bir video dur. Dur. Tekrar merhaba.
Bu sefer
Bakabilir miyim? Kapatmışsın mısın diye. Heh tamam başladım. Başladım. Al. İki dakika süsleri koyduk da. Göster. Hadi bakalım.
Siz anladınız benim oynadığımı. Adam selam verdi.
Başlamadım daha söyleyeyim de.
Bak sen böyle selam verdin. <laughs> Sen böyle selam verdin.
Bak dalga geçersen olacağını görürsün. Ben hiç öyle onu kaygan
tık tık. E canım ya. Dı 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 dı.
Lan çakmağı bırak.
Kendini yakacak bilmiyor.
Korkma sen ben. Oradan mı? Neyse. Ama sen çok dipten vurdun.
Sivri. Ayak dışına geldi.
Primo.
Gol.
Nereden girsin? Dalga geçiyor değil mi? Ev hava atıyor.
Size çekmedim arkadaşlar.
Ha?
Size kesinlikle çekmedim. Kuzenime çektim. Siz gülün diye.
Aynen.
Ee, neyse boşver. Ama önümdeki.
E sen de öyle atıyorum ben bir şey diyor mu? Kurtarıyorum direkt.
Tamam sen de de bana ne? Bana ne ya?
Dur bir şey ölçüyorum. Burası. Burası daha uzun.
Evet şu anlık başladık. Başladık. Vurduk ve gol oldu.
Ama var ya ne kadar şikecisin. Kaç kaç?
Ne bileyim.
Ben bence 4 4 üç yeniyor.
Neyse oğlum ya kaç kaçı boş verelim. Ee, şey e, o kanıtladır.
Şu bir, şu bir.
Şu yorumcuları söyler zaten sen yorum.
Kanka benim yorumlar devre dışı mı bırak sanki?
Devre dışı ne
Çiu. Kurtardım çok iyi.
Dur, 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 dur. Ama sen çok yakından atıyorsun.
Tamam sen de yaklaş.
Ben, ben bir şey diyor mu?
Demiyorum. <laughs> Diyorsun tabii ki. Yaklaşsam ben Martinez gibi şöyle bir açarım.
Bak ben tam geliyorum buradan vuruyorum. Bak.
Böyle atamıyorsun ama. <laughs> 5-4.
Sana gelmişsin benim ağzımın dibinden atıyorsun.
Sen bir yerde oynuyor mu?
Ha? Olmuyor.
Nerede oynuyor?
Hadi baş. Şimdi buradan al.
Hangi mevk mevkisin sen?
Orta saha, sağ kanat, santrafor. Santrafor'da geçen Altay'a bir gol attım.
Sen, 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 senin e, İzmir'deki sporun hangisi?
Dede baş. Ha ben Altay'a gol attım.
E, Yamanlar Spor hala üzgün.
Niye?
Onun genç, gençlik spora yenilmişler.
Onur?
Onur Gençlik Spor'una yenilmişler işte.
Ya kanka bizi yeniyorlardı.
E, tamam işte sen.
Bize biyonik vardı, bayağı kişi vardı. Hiç kimse olmadı.
O- Onur Spor mu?
Ha?
Onur Spor mu?
Bir.
Onur Gençlik Spor
Ben Onur'u gençliğe gidiyordum, dede başına gittim. Sonra transfer yani.
e, işte Onur Gençlik Spor Yamanlar Spor'u yendi.
O, aferin lan onlara. Elim nerede?
Tamam bitti.
Şimdi e, Yamanlar
Altı
Al 6 dakika oldu bak.
Altı dakika tamam. İzleyen izlesin. Abone olun like.
Cana e, şey
Şort atmıyorum ki. Hızlı hızlı kanka hızlı. Hızlı. Bunu 7 dakikaya tamamlayacağız.
bu Buğra Buğra bir de var ya e, benim Onur Gençlik Spor'da bir tane kuzenim var.
7-6 bu arada. 10 olan bitiyor.
E, tamam mı? İşte e, o, o onlar.
He he.
Gelmiş. Yamanlar Spor'da bir tane daha kuzenim var. O, o kuzenim olsaydı Yamanlar Spor'daki o yedeğe geçmişti.
Hayatım.
O yoksa onlara neyse. Anladın zaten. Aa!
Elini almadın ki.
Bana ne olsun.
Gel. Orada elini alamazsın penaltı. Ceza sahası dışı. Penaltı. Ceza sahası dışından vurma. Penaltı. Au!
Onun.
7 dakika oldu bitiriyorum.
Efendim. Tamam.
Bir dakika.
Ee, siz devam edin.
Bitirdim.